Aslında şimdi AKP'nin sanata, özel hayata biraz bunları da konuşalım istiyorum. Çünkü bunlar hep üst üste geldi. Belki bu Taksim Gezi Parkı eylemi ile devamında olan olayların patlaması bundan kaynaklanıyor. Alkolle ilgili geçtiğimiz haftalarda yeni bir düzenleme yapıldı. Sizin az önce altını çizdiğiniz sanata yapılan müdahaleler, birçok salonun ülkede kapatılması girişimi var. Hala da bu girişimler sürüyor. Yargıya müdahale var. O kadar çok yerde müdahale var ki hepsi birleşti ve başlığı Taksim Gezi Parkı oldu diyebilir miyiz bütün bu birikimlerin?
Kesinlikle orada bir birikim var.
Hı hı.
Oradaki birikimi biz nasıl yorumluyoruz? Orada aslında bir de sinerji var.
Evet.
Yani birisi Türkiye'nin değişik yerlerinden, yurt dışından dinleyen dostlar için şöyle küçük bir not düşelim isterseniz. Biz Taksim'deydik. Taksim'deki dostların arasına karıştık.
Hı.
İllegal olmamızın, gizleniyor olmamızın, fikirlerimizin önüne geçmesin diye suretlerimizi afişe etmemiş olmamızın avantajıydı. Bir köşede insanlar yoga yapıyorlar, diğer tarafta namaz kılıyorlar.
Evet.
Birileri kitap okuyor, birileri gitar çalıyor. Ama hiç kimse ne bir tacizde bulunuyor diğerine, ne bir baskıda, dayatmada bulunuyor diğerine. Hatta bugün cuma namazı kılındı. Cuma namazı esnasında devrimci Müslümanlar namaz kılarlarken devrimciler aman bir provokasyon olmasın, bir saldırı olmasın, bir taciz, bir rahatsızlık olmasın diye etraflarında set oldular.
Hı hı.
Saygıyla onların kendi ritüellerini gerçekleştirmelerine yardımcı oldular. Ama aynı devrimci Müslümanlar polis gazından kaçarken, o tazyikli sudan kaçarken can havliyle camiye ayakkabılarıyla girdiler diye baş günahkar ilan edildiler.
Hı.
Bakın biz din eksenli bir grup değiliz.
Evet.
Marksist-Leninist bir örgütüz. Bunu açıkça söylüyoruz. Devrimci pratikten gelmeyiz.
Hı hı.
16 yıllık geçmişimiz içerisinde biz bu kadar dezenformatif bilginin yayıldığı, insanların bu kadar aleni bir şekilde karalandığı bir dönemi hatırlamıyoruz. Aramızda yaş grubu itibariyle 12 Eylül dönemini hatırlayan militanlarımız da var.
Evet.
Ama böyle bir gerçeklik yok, böyle bir baskı yok, böyle bir mağduriyet yok. Yani kalkıp içki içtiler deniliyor. Hatta işi abartıp toplu seks yaptılara getiren haber siteleri var.
Evet.
Yani bu nasıl bir vicdandır? Bu nasıl bir insanlıktır? Bu nasıl bir onur anlayışıdır? Çok tartışılası bir noktada duruyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani aslında söylemeye kalktığınız zaman o kadar çok şey var ki söyleyebileceğiniz. Yani biz
Peki şu mudur yani sizin bu söylediğiniz bilgi kirliliği, işte birçok haber sitesinde yapılan haberler, az önce anlattıklarınız, bunlarla kafalar mı karıştırılmaya çalışılıyor bir noktaya ulaşmak için?
şimdi Çevrecilikten bahsediyorlar Lale Hanım.
Hı hı.
Çevrecilik 3-5 ağaç meselesini indirgemek, meseleyi dezenformatif olarak basitleştirmek demek zaten.
Evet.
Eğer mesele sadece 3-5 ağaç olsaydı bugün Amerikan Büyükelçiliği'nin yanıtlayamadığı soru Atatürk Orman Çiftliği'nin mülkiyeti size mi devredildiğinin bir cevabı olurdu. Amerikalılar dönüp dediler ki bu sorunun muhatabı biz değiliz.
Evet.
Almadık demediler. Şeyi de hatırlıyoruz. Yani Atatürk Orman Çiftliği arazisinde 60 yıllık sedir ağaçları oranın birinci dereceden sit alanı olmasını sağlıyordu. Ama o ağaçları 20 yıllık göstererek orayı 3. dereceye indirgediler ve inşaata başladılar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Başbakanlık konutu olarak yürütüldüğü söyleniliyordu. Çok net söyleyebiliriz. Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'nın özelleştirilmesinin önündeki bütün engeller kaldırılmış vaziyettedir. Biz cambaza bak numarasını kabullenemeyecek bir örgütüz. RedHack bunun da altını çizdi. Yani biz Gezi direnişi can havliyle insanlar kaçışırken bu tepkileri verirken böyle bir hamle bekliyorduk.
Evet.
Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'nın özelleştirilmesinin, yani yeraltı zenginliklerinin ve doğal kaynakların rahatlıkla satılabilmesinin önü açıldı bu esnada.
Hı.
Üçüncü köprü için kesilecek milyon tane ağaç varken, bakın ısrarla söylüyorum, Artvin Cerattepe yağmalanırken, Artvin Cerattepe'de çok ciddi maden gerekçesiyle çok ciddi bir doğa katliamı vardır zaten.
Evet.
Kaç yıldır söylüyoruz. Kaz Dağları. Kaz Dağları'nda çok ciddi bir yağma, talan kültürü vardır zaten işlemekte olan.
Hı hı.
Bugün en son Van Erciş'te bu başımıza geldi. Yıllarca bu ülkenin doğusunda, güneydoğusunda çatışmalardan kaynaklanan, çatışmalar temelli adlandırılan orman yangınları olmadı mı? Bakın bu eylemler esnasında helikopterler havada uçuşuyordu, bize gaz atıyordu. Galatasaray Üniversitesi yanarken bu helikopterler neredeydi? Manisa'da 200 hektar arazi yanarken, cayır cayır yanarken neredeydi? Yani diğer ülkelere yangın söndürme için destek veriyoruz. Uzay çağı başlattık. Bakın Ay'a gidiyoruz. Hamasi nutuklarını atanlar bu helikopter meselesini bize izah edebilirler mi? Bu mümkün mü? Yani baskılardan bahsediyoruz.
Evet.
Bu baskılar, bizim elimizde görüntüler var.
Allah elin kırılsın dediği için evine 3 tane gaz fişeği atarken polisin çekilmiş görüntüler var.
Hı hı. Evet.
Otobüs durağında kendi kendine işe gitmek için otobüs bekleyen insanlara tomalıların saldırısı var.
Evet.
Bunları görmezden mi geleceğiz?
Hı hı.
Bütün dünya, bütün dünya bunları görüyor, onlar kendilerine baksın diyorlar. Occupy Wall Street eylemi, Wall Street'i işgal et eylemi bütün dünyaya yayılmıştır. Antarktika dışında bütün kıtalarda karşılık bulmuş bir eylemdir. Ama bütün Occupy eylemlerinin kökeni neresidir biliyor musunuz Lale Hanım?
Evet.
Tekel işçilerinin direnişidir, Ankara'dır.
Değil mi?
Evet, bunu böyle değilmiş gibi yansıtmaya çalışıyor.
Evet.
Bugün polis kasklarını kapattı.
Hı.
Kasklarla ilgili soruşturma açacağız dedi İçişleri Bakanı. İçişleri Bakanı 1 Mayıs'ın hesabını verebilmiş değildir hala. 1 Mayıs'taki yaralanmaların, 1 Mayıs'taki polis terörünün, şiddetin karşılığını verebilmiş değildir, cevabını verebilmiş değildir. Kaskların kapatılmasıyla ilgili eğer yeterli, gerekli delile ihtiyaçları varsa biz bugün Kıyamet Projesi ismiyle sosyal medya hesaplarımız üzerinden bize ulaştırılmış belgeleri yayınladık.
Evet.
Ulaştırılmış diyorum çünkü insanlar artık Redhack'i ana medyadan daha güvenilir buluyorsa herkesin oturup takkesini önüne koyup bir düşünmesi gerekir. Bizim mail adreslerimize, bizim iletişim adreslerimize insanlar belge gönderiyorlar. Bakın bunu görmelisiniz diye. Ulaştırılan belgelerden bir tanesinde şu vardı Lale Hanım. Polisin her tür eylemi, her tür ortamda dijital kayıt altına, görsel araçlar vasıtasıyla kayıt altına alması talimatı var. Yani bugün çıkıp biz bunu görmedik, duymadık, bilmiyoruz, orada değildik deme lüksü yoktur polisin.
Yok.
Ve herkes yasalardan hareketle bir şeyler söylüyor. Bakın alkol yasağından biraz önce bahsettim.
Hı. Evet.
Alkol yasağında çok farklı şeyler de yazıyor. Hani bu halkın ihtiyaçlarını karşılayamayan yasalardı bunlar. 12 Eylül artığı yasalardı bunlar. Niye sırtınızı oraya dayıyorsunuz? Sanki memlekette herkes alkolik dolaşıyormuş, madde bağımlısı gibi dolaşıyormuş gibi bir algı yaratmaya çalışıyorlar. Ayyaş söylemi de bunun bir uzantısıdır.
Evet.
Diğerleri de bunun bir uzantısıdır. Ama yani ülkede hem namaz kılarım hem içki içerim diyenlerin oranı %41. Evde oturan.
Peki şimdi hazır söz açılmışken şunu da sormak istiyorum ben. Bir yandan bu yasalar, bu müdahaleler yapılıyor ama bir yandan da bununla ilgili söylemler var. Çok tahrikkar buluyor musunuz bu söylemleri? Örneğin alkol yasası ile ilgili işte bir ayyaş söylemi var. Kürtaj yasası ile ilgili her kürtaj bir uluderedir söylemi var. Ve buna benzer aslında şu anda çoğaltabileceğimiz birçok söylem var.
Bu söylemleri ve bunların bu kadar cesaretle söylenmesini, bu kadar üstüne üstüne giderek söylenmesini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya bu fütursuzlukların hepsini biz değerlendiriyoruz sosyal medya hesaplarımız üzerinden. Ama şunun altını çizmek lazım. Yani bizim elimizde başka bilgi ve belgeler de var. Alkol yasağından bahseden insanlar bugün bu ülkede en fazla rakı çeşidini biz yayınladık, piyasaya sürdük.
Hı hı.
40'tan fazla rakı çeşidi var memlekette. Aksırıncaya, tıksırıncaya kadar içiyorsunuz zaten. Söyleminin sahibidir aynı zamanda.
Evet.
Bakın şu soruyu biz daha